Zeytinyağını ilave ediyoruz.
Bu hakiki Hatay zeytinyağı değil mi?
Reyhanlı humusu ve buzda tavuğuyla meşhur. Şimdi bu lezzeti hiçbir yerde bulamazsın. Her şey doğal.
Allah razı olsun. Afiyetler olsun. Alıp götürebilirsin. Bir tatlı kaşığı.
Böyle bir humus ne kadar ustam? Herkese selamlar. Ben Ahmet Yaralı. Doyurucu Tatlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün nerede? Hatay'ın Reyhanlı ilçesindeyiz. Hamamcıoğlu Humus'tayız. Ahmet Ustam'dan humusun nasıl yapıldığı konusunda bilgi alacağız. Humus nasıl yenir? Ve şu an içeri doğru geçiyoruz. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Ahmet abi kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
İlçemize, mekanımıza geldiğiniz için.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun, sağ olun. Burada ne yapıyorsunuz?
Humus,
Sizi şöyle biraz tanıyabilir miyiz?
Ahmet Buğdacı, Reyhanlı Hamamcıoğlu Humus Lokantası'nın sahibiyim.
Burada sadece humus mu satıyorsunuz?
Evet.
Peki bu humusun özelliği ne? Neyden yapılıyor humus? Ana maddesi ne?
Bu nohut ve susam tahini.
Şu an yapılmış hali var. Peki bunu nasıl yiyoruz şu an?
Evet.
Nasıl?
Şöyle tabağı açıyoruz. Şu şekilde tabağı açtıktan sonra kimyon biber karışımı şöyle üzerine ekeliyoruz. Bu da sulandırılmış sarımsağımızdır. Bir tatlı kaşığı şöyle tabağın ortasına atıyoruz. Şöyle orta kısmına da turşu, görmüş olduğunuz domates ve şöyle maydanozla süslüyoruz.
Bu meze olarak mı yoksa kahvaltıda mı?
Meze olarak da bir de öyle oturup yiyenler de var. Şöyle de zeytinyağını ilave ediyoruz.
Bu hakiki Hatay zeytinyağı değil mi?
Tabii tabii.
Böyle bir humus ne kadar ustam?
Böyle bir humus 10 lira ekmeğiyle birlikte.
İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü'nden onaylı belgeler var Ahmet abinin. Ahmet abi, şunu birazcık bize anlatır mısın nasıl yapıldığını?
Şimdi bunu biz sabahleyin saat 3.30-4'te ıslatıyoruz. Sabah 8'de ateşe koyuyoruz. Ateşte piştikten sonra tabii ki ateş kaynadıktan sonra su Ondan sonra ateşini düşürüyoruz. Ağır ağır kendiliğinden pişiyor.
Yani odun ateşinde pişiyor, doğru mu nohut?
Hayır, tüpte. Ondan sonra piştikten sonra soğumasını bekliyoruz. Soğuduktan sonra onu artık işlemeye başlıyoruz.
Ya kabuklar soyuluyor, doğru mu?
Yok.
He, soymuyorsun kabuklarını.
Yok. Ondan sonra işlemeye çalışıyoruz. Bu hale getiriyoruz.
Şimdi bunun içerisindeki ana maddeler neler?
Ana madde nohut ve tahin.
Mesela malzemeler? Nohut ve tahin.
Evet, susam tahini. Hakkı susam tahini.
Bir de el emeği, göz nuru. O önemli değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Yani bugün sabahın 4'ünde ıslayıp, başında bekleyip, sabah 8'de ateşe koyup, saat 12-1'e kadar pişmesini bekliyoruz. Ondan sonra soğutmaya getiriyoruz. Soğuduktan sonra başlıyoruz.
Yani bu işi saat 4'ten başlıyorsunuz, sabah 4'te.
Tabii ki.
Siz 4'te ayaktasınız bu yaşta maşallah.
Evet, evet.
Tebrikler. Ahmet abi bu ekmek de çok güzel.
Evet.
Bunu siz mi yapıyorsunuz?
Hayır, fırından getiriyoruz.
Peki humus nasıl yenir ben?
Humus şöyle gördüğünüz gibi çatalla alıyorsun ucundan. Yanında domates ve turşusunu da aynı şekilde.
Ha, bu şekilde aldım.
Ahmet Hoca, her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Misali istediğin gibi yiyebilirsin.
İstediğin gibi yiyebilirsin değil mi? Tamam. Ben şöyle biraz...
Yemek deyince zevk meselesi.
Tabii ki.
Ben aslında güzel ekmeksiz yemeği daha çok seviyorum. Bu biraz tuzlu yoğurda benziyor değil mi Hatay tuzlu yoğurduna?
Afiyet olsun. Hayır. Bu ayrı özel bir tat lezzeti var bunun.
Ayrı.
Şöyle yakından çekelim hocam.
Hatay yemenin içmenin başkenti. Doğru mu?
Evet, evet.
Şimdi içinde ham maddesi nohut olduğundan sanırım protein değeri de çok yüksek. Değil mi Sayın Hocam? Sen bir beden eğitimi öğretmeni olarak
Kesinlikle protein, vitamin, yani her türlü bunda besin değeri var.
hepsi var, evet. Afiyet olsun hocam. Dilediğinizde size paket yapıp gönderebiliriz Adana'ya.
Tamam. Ahmet abi burası neresi?
Burası Hatay'ın ilçesi, Reyhanlı.
Evet.
Tam merkez neresi?
Reyhanlı son
Tam neresi adres?
Şimdi Hatay ilimiz, burası da ilçesi, Reyhanlı. Merkezden burası 42 kilometre.
Reyhan meşhur bir yer.
Evet. Bu
Suriye sınırında aynı zamanda.
Zeytin Dalı operasyonu yapıldığı yer.
Tabii Afrin'den bombalar atıldığında roketler buralara düşüyordu.
evet.
O günleri yaşadık biz burada Ahmet amcayla.
Evet. Evet. Ya, ayrıyeten burada Bundan kaç yıl önce?
2011 yılında mı? 2013 yılında.
2013 yılında terörler buraya bomba attıkları zaman meydanda 52 kişi can verdi bizim hemşerimiz olarak,
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
kardeşimiz olarak.
Evet.
Allah rahmet etsin. 11 Mayıs'ta o acıyı gördük. Bir daha da Allah-u Teala bize o acıyı tattırmasın.
Allah yaşatmaz.
Amin.
Amin amin.
Ahmet abi ben humusu çok beğendim. Bundan sonra gelirken buraya gelip ya da paket yaptırıp buradan en güneye doğru gideceğim.
Afiyetler olsun. Ben sağ olun.
Ellerinize sağlık. Teşekkürler.
Şimdi Ahmet amcanın teşekkür ederim Ahmet Bey.
Afiyet olsun.
Şimdi Ahmet amcamın kendi elleriyle hazırladığı ve Hatay çapında, hatta Akdeniz bölgesinde meşhur olan humusunu tadıyoruz. Reyhanlı'da humus ve tuzla tavuk meşhurdur. Ahmet amcam da bu işe yıllarını vermiş. 50 yıldır biz doğmadan önce başlamış bu işe. Maşallah humus yemek yediğinden dolayı da genç kalmış.
Allah razı olsun.
Oğlunu tanıyorum ben Ahmet amcanın.
Evet, Allah razı olsun.
Bayağı
Yani bizim yaşımızdan fazla mesleği var Ahmet abinin.
evet. O yüzden ayrıca saygı duymak gerekir Ahmet amcama.
Evet. Allah razı olsun. Afiyetler olsun.
Eline sağlık Ahmet amca.
Sağ ol.
Nasıl Mustafa Bey?
Gayet leziz. Arkadaşlarına da götürebilirsin Sayın Hocam.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Adana'ya. Adana'ya bir şube açabiliriz.
<laughs> Kredi verirse çekeriz.
Adana şubesi.
Kredi verirse açarız.
Ama patent hakkı ister o durumda Ahmet amca. Çok değerli çünkü bu lezzeti hiçbir yerde bulamazsın. Her şey doğal. Zeytinyağı, yanındaki turşusu. Çok farklı lezzetler.
Şimdi ustam ben genelde humusu böyle meze olarak yemiştim. Şu an Hatay Reyhanlı'da bu şekilde gelip ya buraya oturup sadece bunu yiyor, doğru mu?
Evet.
Peki bunun yanında ne veriyorsunuz?
Bunun yanında mevsimine göre diyelim ki soğan mevsimi kışın soğan veriyoruz. Yaz mevsiminde evet.
Kuru soğan değil mi?
Yazında bizim buranın kendi biberimiz Samandağ veya Reyhanlı biberi yanında veriyoruz. Onu da müşteriye takdim ediyoruz.
Bu şekilde yeniyor. İçecek olarak ne veriyorsunuz?
Algam olur.
Kola veya su
Mustafa Bey afiyet olsun.
Merhaba, teşekkür ederim Ahmet Bey. Reyhanlı
Bir tadına...
humusu ve tuzla tavuğuyla meşhur bir ilçemiz.
Ahmet abi ben şimdi bunu örnek Adana'ya götürmek istiyorum. Bunu götürebilir miyim?
götürebilirsin şu şekilde dondurulmuş, şoklanmış dediğimiz şekilde alıp götürebilirsin.
Ama reyhanlı içi evde hazırlayıp yiyecek olursa şu şekilde soğutulmuş normal şekilde alıp götürüp yapabilirsiniz. Şöyle de
Ustam bu işi kaç yıldır yapıyorsunuz?
ben 1970 yılında.
70 yıldan beri yapıyorsunuz yani.
Evet.
40-50 yıldır bu işi yapıyorsunuz.
Evet.
Bunlar ne?
Bunlar kiloluk evlere alıp evde bunları hazırlayıp o şekilde yiyorlar.
Hı. Peki il dışına, Hatay dışına gönderiyor musunuz böyle servis isteyen olursa?
Bu yok, yok. İsteyen gelip kendisi alıyor burada.
Peki burası ne zaman açık?
Burası sabahleyin 8'den akşam 7'ye kadar buradayız. Memnun oldum.
Eline sağlık Ahmet abi.
Bu tür videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım.
Afiyetler olsun.
Bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ahmet abi kolay gelsin. Sağ olun.